Gözlerimi açtım ve yanımda üvey oğlum yatıyordu. Ama oraya nasıl geldiğimi hatırlamıyordum. O an odanın içi sessizdi. Ama kalbim göğsümün içini dövüyordu. Nefesim düzensizdi. Terlemişim. Gözlerim hala pusluydu. Yataktan doğruldum. Battaniyeyi ittim. Yanımda biri vardı. Ve o kişi, üvey oğlumdu. Üzerinde sadece ince bir tişört vardı. Uyuyordu. Rahat, huzurlu. Ama ben, parmak uçlarım titriyordu. Bu nasıl olur, diye fısıldadım kendi kendime. Son geceyi hatırlamaya çalıştım. Ama beynim bir duvar gibiydi. Karanlık. Boşluk. Sessizlik. Telefonumu aradım. Ceketime ulaşamadım. Ve o anda kapı çaldı. Kapının arkasında kocam vardı. Evet, kendi oğluyla beni aynı odada bulacak olan adam. Ayağa kalkamadım. Sanki yere çivilenmiştim. O birkaç saniye, hayatımın en uzun saniyeleriydi. Kalbim duracak gibiydi. Midem bulandı. İçimden bir çığlık yükseldi ama sesim çıkmadı. Kapı kolu döndü. Tam o anda, üvey oğlum gözlerini açtı. Bana baktı. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Ama gözlerinin içinde bir şey vardı. Bilemediğim ama hissettiğim bir şey. Gizli, karanlık ve çok tanıdık. Şimdi sana soruyorum. Bir sabah böyle uyanırsan, ne yaparsın? Ona mı güvenirsin, kendine mi? Yorumlarda düşünceni yaz. Gerçekten bilmek istiyorum. Bu hikayenin devamı çok daha karmaşık. Ama buraya kadar geldiysen, sağ gösteren el hemen şimdi kanala abone ol. Çünkü birazdan anlatacaklarım, sıradan bir hikayeye benzemez. Benim adım Aslı. otuz dokuz yaşındayım. Başarılı, zeki, güçlü bir kadın olduğumu söylerler. Yıllarımı bir şirkette yönetici olarak geçirdim. Ama asıl gücüm, hayatımı yeniden kurmamdı. İkinci evliliğimdi bu. Kocam, Murat, herkesin saygı duyduğu bir iş insanı. Dürüst, sabırlı, ailesine düşkün. Benim için bir kurtarıcıydı o zamanlar. İlk eşimin ihanetiyle yerle bir olmuşken, beni toparlayan oydu. Ve onun bir oğlu vardı, Arda. Üniversiteden yeni mezun olmuştu. Sessiz, içine kapanık ama bir o kadar yakışıklı ve etkileyici. İlk zamanlar bana karşı mesafeliydi. Ama sonra, zamanla yakınlaştık. Kahvaltılarda birlikte oturduk, dertleştik, hatta birlikte kitaplar okuduk.
Ben onun annesi değildim ama o da benim oğlum gibi oldu, ya da ben öyle sandım. Bir gün, bana şöyle dedi. Aslı, sen benim için bir yabancı değilsin. Belki kan bağımız yok ama, kalbim sana bağlı. Bu cümleyi duyduğumda sadece gülümsedim. Masum bir sevgi sandım. Ama gözlerindeki şey, bambaşka bir hikaye anlatıyordu. Ve kocam. O hala her şeyin yolunda olduğunu sanıyordu. Bizi birlikte kitap okurken görüp mutlu oluyordu. Ama o anların içinde görünmeyen bir şey büyüyordu. Bir gölge gibi, sinsice. Sen olsaydın, böyle bir yakınlığı fark eder miydin? Yoksa her şeyin doğal olduğuna mı inanırdın? Yorumlarda düşünceni yaz. Ve bu hikayenin nereye gittiğini merak ediyorsan, devamı seni şok edecek. O gün hala aklımda. Evde sessizlik vardı. Murat toplantıdaydı, Arda odasındaydı. Ben de mutfağa inmiştim. Kahve yapacaktım. Tam o sırada kapı zili çaldı. Kapıyı açtığımda karşı komşum, yaşlı bir kadın, Naciye Hanım karşımdaydı. Yüzü solgundu. Ellerini ovuşturuyordu. Ama gözlerinde sanki başka bir şey vardı. Bana bakarken ürperdim. Aslı kızım, dedi fısıltıyla. Bu evin içinde bir şeyler ters gidiyor. Kalbim daralıyor. Geceleri uyuyamıyorum. Şaşırdım. Ne demek istiyordu? O sadece yalnız bir kadındı. Kimseyle pek konuşmazdı. Ama o gün, sanki içine bir şey dolmuş gibiydi. Bir rüya gördüm, dedi. Seninle ilgili. Beyaz bir yatakta uyanıyordun ama yalnız değildin. Yanındaki kişi, oğlun gibi değildi. Ve sen çok korkuyordun. İçim buz kesti. Ona hiçbir şey anlatmamıştım. Hatta rüyalarla ilgilenmem bile. Ama sözleri doğrudan kalbime saplandı. Gülmeye çalıştım, geçiştirdim. Ama içimde bir şey kıpırdadı. Küçük, karanlık bir fısıltı. Ya doğruysa? O günden sonra, gözlerim Arda'nın üstündeydi. Sanki bana değil, içime bakıyordu. Sanki düşüncelerimi okuyor, ne yapacağımı önceden biliyordu. Peki sen olsaydın? Yaşlı bir komşu sana böyle bir rüya anlatsaydı, dikkate alır mıydın? Yoksa sadece bir rüya deyip geçer miydin? Yorumlara yaz, çünkü bazen en çok sustuklarımız, başımıza gelen olur. O gün, her şey değişti. Murat, iş gezisine çıkmıştı. Evde sadece ben ve Arda kalmıştık. Akşam yemeği hazırlamıştım. Sıradan bir akşamdı. Sessiz, sade. Ama Arda masaya otururken, gözlerini bir an üzerimde tuttu. Uzun, derin, durgun bir bakış. Sanki bir şey söylemek istiyordu ama kelimeleri yutmuştu. Ben de onun gibi sessizdim. İçimde bir fırtına kopuyordu. Naciye Hanım'ın söyledikleri kulağımda yankılanıyordu hala.
Beyaz bir yatakta uyanıyordun ama yalnız değildin. Aklımda bir plan vardı. O geceyi yalnız odada geçirecektim. Kapımı kilitleyecektim. Hiçbir yanlış anlamaya, hiçbir karanlık duruma izin vermeyecektim. Ama bir şey oldu. Yatmaya hazırlanırken telefonumu unuttum. Salona indiğimde Arda oradaydı. Elinde iki fincan bitki çayı. Uyuyamadığını tahmin ettim, dedi. Gülümsedi. Sakin, kendinden emin. Çayı aldım. Teşekkür ettim. Ama içime huzur değil, endişe doldu. O anda içimde bir şey haykırdı. Gitme. Odana dön. Kapını kilitle. Bu gece farklı olacak. Ama bilmiyorum neden, kala kaldım. Belki merak. Belki korkunun şekil değiştirmiş hali. Arda yanımda oturdu. Sessizce. Televizyonu açtı. Hiçbir şey demedik. Ama o sessizlik beni parçalara ayırıyordu. O gece kararımı verdim. Ona bir sınır çizecektim. Ama geç kaldım. Çünkü bazen karar vermek, hareket etmekten geç kalmak demektir. Sana soruyorum. Kalbin başka, aklın başka söylüyorsa, hangisini dinlersin? Yorumlara yaz, belki cevabın, birinin uyanmasına sebep olur. Sabah, gün doğmadan önce gözlerimi açtım. Başım ağrıyordu. Boğazım kuruydu. Bir şeyler yanlış geliyordu. Battaniyeyi üzerimden attım. Ve işte o an içim dondu. Yanımda biri yatıyordu. Ve o kişi Arda'ydı. Bir an nefesim kesildi. Kalbim sanki boğazıma sıkıştı. Uyuyordu. Yüzü bana dönüktü. Gözleri kapalıydı ama dudaklarında belirsiz bir gülümseme vardı. Ben donmuş haldeydim. Geceye dair tek bir anım yoktu. Ne zaman odama geldi? Ben mi izin verdim? Yoksa çayda bir şey mi vardı? Kalkmaya çalıştım ama dizlerim titredi. Kafamın içinde yankılanan tek cümle vardı. Beyaz bir yatakta uyanıyordun ama yalnız değildin. Naciye Hanım. O yaşlı kadın bunu nasıl öngördü? Rüyasında mı gördü? Yoksa bana gösterilen bir şey miydi bu? Ayağa kalktım. Sessizce. O an aynaya baktım. Kendimi tanıyamadım. Gözlerimin içi boştu. Sanki ben, ben değildim artık. Arda hala uyanmamıştı. Ama artık her şey açıktı. O çizgiyi geçmişti. Ve ben hiçbir şey hatırlamıyordum. Şimdi sana soruyorum. Bir sabah böyle bir gerçekle yüzleşsen, ne yaparsın? Kaçıp gider misin, yoksa savaşır mısın? Yorumlara yaz. Ve hala izliyorsan, bu hikaye daha yeni başlıyor. Sağ gösteren el hala abone olmadıysan, şimdi tam zamanı.
Bu hikayenin sonunda, kendi hayatını bile sorgulayabilirsin. Bundan birkaç yıl öncesine dönelim. O zamanlar yalnızdım. İlk evliliğim büyük bir ihanete uğrayarak bitmişti. Yıllarımı adamıştım o ilişkiye. Sonunda ise bir mesajla her şey çökmüştü. Kadının adı bile hala aklımda, Melis. Kendi asistanımdı. Ve o ihanetten sonra hayata güvenimi tamamen kaybetmiştim. Sonra Murat'la tanıştım. Güçlü, karizmatik, sorumluluk sahibi bir adamdı. Beni hiç yargılamadı. Aksine yıkılmış kalbimi sabırla yeniden inşa etti. Murat'ın bir oğlu vardı, Arda. İlk başta aramızda mesafe vardı ama zamanla o duvarlar yıkıldı. Beraber film izledik, kahve içtik, kitap okuduk. Bana saygılıydı. Sessizdi. Gözlerinin içinde kocaman bir hüzün vardı. Onu anlamaya çalıştım. Annesi genç yaşta vefat etmişti. Babası sık sık işteydi. Ve ben onun boşluklarını fark ettikçe, içten içe o boşlukları doldurmaya başladım. Ama o yakınlık zamanla tuhaf bir şeye dönüştü. Bir keresinde omzuma başını koydu. Bir keresinde gözlerimin içine biraz fazla uzun baktı. Ben ise hep çocuktu dedim. Annesiz büyümüş bir çocuk sadece biraz ilgi istiyor diye düşündüm. Ama şimdi fark ediyorum. O ilgiyi sevgiye, sevgiyi ise başka bir şeye çevirmiş. Ve ben, o ince çizgiyi zamanında görememişim. Sen geçmişte böyle bir şeyi kaçırdın mı hiç? Sana zararsız gelen bir şeyin, yıllar sonra felaket olduğunu fark ettin mi? Yorumlara yaz. Çünkü geçmişin hayaletleri, bazen bugünden daha gürültülü olur. O sabah Arda'yla aynı yatakta uyanmamdan sonra hiçbir şey aynı olmadı. Gözlerim artık her hareketi izliyordu. Ama en çok da Murat'a bakıyordum. Çünkü içinde bulunduğum karanlığın farkında bile değildi. Hala her sabah bana güzel kadın deyip öpüyordu. Ve ben, o öpücüğün ağırlığı altında eziliyordum. Kafamın içi soru işaretleriyle doluydu. O geceye dair hiçbir şey hatırlamıyordum. Ama bu kadarla sınırlı değildi. İçimde başka bir kuşku daha büyümeye başladı. Bir akşam, Murat duşa girdiğinde telefonunu mutfakta unuttu. Ekrana düşen bildirim gözümden kaçmadı. Arda, her şey kontrol altında. İçim buz kesti. Mesajı açtım. Konuşmalar çok daha fazlasını anlatıyordu. Uyandığında hiçbir şey hatırlamayacak, emin ol. Onu bu hale getirmek için üç hafta uğraştım.
Ama değdi. Babam asla öğrenmeyecek. Zaten artık dikkatini kaybetmiş durumda. Ellerim titremeye başladı. O mesajları kimseye gösteremezdim. Henüz değil. Ama artık biliyordum. Bu sadece saplantılı bir çocuğun masum ilgisi değildi. Bu planlı, soğukkanlı bir oyundu. Ve Murat? O da biliyor muydu? O gece kameraları kontrol ettim. Evin içindeki güvenlik sisteminde bazı kayıtlar silinmişti. Ama bir tanesi kalmıştı. Silinmeyi unutmuş bir an. Ve o an, Arda'nın benim odama sessizce girdiğini gösteriyordu. Elinde bir bardak. Gözlerinde hastalıklı bir huzur. Sana soruyorum. Böyle bir ihaneti öğrendiğinde susar mıydın, yoksa her şeyi yakar mıydın? Yorumlara yaz. Çünkü bazen susmak, suç ortaklığıdır. Plan yapmadım. Yalnızca izledim. Gözledim. Sessiz kaldım. Ama içimde bir karar vardı. Bu gece bitecekti. Bu oyun, bu yalan, bu karanlık, hepsi bitecekti. Murat işten eve döndüğünde sofrayı kurmuştum. Arda da oradaydı. Masada oturuyordu. Her şey sıradan görünüyordu. Ama içimde bir sessizlik çığlık çığlığa büyüyordu. Yemeğin sonunda Murat bir telefon aldı ve yukarı çıktı. İşte o an. Arda'ya döndüm. Gözlerinin içine baktım. Ve sakince sordum. Geçen gece bana ne verdin? O bir an durdu. Yüzü dondu. Ama sonra alaycı bir tebessüm belirdi dudaklarında. Sen de istedin Aslı. Hatırlamıyorsun ama bedenin unutmamıştır. O an elimdeki bardağı masaya bıraktım. Ne bağırdım, ne ağladım. Sadece ayağa kalktım. Telefonumu çıkardım. Ve ona izlettim, o gece odama gizlice girdiği güvenlik kamerası görüntüsünü. Gözleri büyüdü. Ruhu soyuldu sanki. Ama ben sadece bir cümle söyledim. Bu evde artık yerin yok. Murat merdivenlerden inerken ben valizini çoktan hazırlamıştım. Kapıyı açtım. Ve Arda'yı sessizce, hiçbir açıklama yapmadan dışarı çıkardım. Ne bağırdım, ne ağladım. Çünkü bazı şeyleri sessizlik anlatır. Ve bazı yaraları sadece güç onarır. Sen olsaydın, aynı soğukkanlılıkla davranabilir miydin? Yoksa yıkılır mıydın? Yorumlarda anlat. Çünkü bazen sessiz bir hesaplaşma, en yüksek tokattır. O gece, evde kimse konuşmadı. Murat bir şeyler sordu ama ben sadece gözlerine baktım ve "Oğlumla ilgili konuşmamız gereken şeyler var. Ama önce dinlemen gerekiyor." Sessizce oturdu. Görüntüleri izlettim. Mesajları gösterdim. Ses kaydını dinlettiğimde elleri titriyordu. Ve ilk defa o güçlü adamın gözlerinde çaresizlik gördüm.
Ben nasıl fark etmedim, nasıl? Diye fısıldadı. Ama artık geri dönüş yoktu. O gece Arda'nın tüm eşyalarını toplattım. Evden, şirketten, ailemden sildim. Avukatı aradım. Arda adına açılan tüm hesapları kapattım. Şirketteki tüm erişimlerini iptal ettim. Aile fonundan çıkarttım. Murat itiraz etmedi. Gözyaşlarını içine akıttı. Çünkü biliyordu, artık bu evde hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Ben de kendi içimde bir karar verdim. Bu hikayenin içinde yalnızca kurban olmayacaktım. Kendimi yeniden yazacaktım. Ama önce yanımdaki herkesi temizlemem gerekiyordu. Arda ile bir daha hiç görüşmedim. Bir mesaj attı. Senin için savaştım. Ama ben cevap bile vermedim. Çünkü bazı savaşlar, hastalıklı sevdalardan doğar. Ve ben, artık yalnızca sağlıklı olanı seçecektim. Sen olsaydın, bu kadarını yapabilir miydin? Yoksa merhamet mi ederdin? Yorumlarda paylaş. Çünkü bazen adalet, kendi ellerimizle kurulmalı. Ertesi sabah, ev sessizdi. Murat işe gitmiş, ben de kendi dünyama gömülmüştüm. Tam o sırada kapı çaldı. Kapıyı açtığımda Naciye Hanım duruyordu. Gözleri hala derindi ama yüzünde hafif bir gülümseme vardı. Bana baktı ve usulca dedi. Geldiğim gün senin kurtuluşun için buradaydım. Ama şimdi benim görevim tamamlandı. Bir anda içimde tuhaf bir hafiflik hissettim. Sanki yıllardır taşıdığım yük bir anda omuzlarımdan kalkmış gibiydi. O yaşlı kadın bana sırtını döndü ve yürümeye başladı. Yeni bir evde, yeni bir kalpte, başka bir mücadele başlayacak. Ama korkma, o da üstesinden geleceksin. Arkasından baktım. Adımları ağır ama kararlıydı. Ve o an anladım ki, hayat, bazen biz fark etmesek de, görünmeyen kahramanlar gönderir. Naciye Hanım'dan sonra, kendime olan inancım büyüdü. Artık yalnız değildim. İçimde yeni bir güç, yeni bir umut vardı. Sen hiç beklenmedik birinden yardım aldın mı? Yoksa böyle birini hayatında hiç hissettin mi? Yorumlarda yaz, bu duyguyu paylaş. Çünkü bazen kurtuluş, en beklemediğimiz anda gelir. O günlerden sonra hayatımda her şey değişti. İçimde yıllardır hissetmediğim bir huzur, bir sakinlik başladı. Kendimi yeniden keşfetmeye başladım. Murat ve Arda'nın yokluğunda hayatımı kendi ellerimle kurdum. Yalnız değildim, çünkü artık kendime güveniyordum. Kendimle barıştım, hatalarımı kabul ettim ve onlardan güç aldım.
Bir gün, tesadüfen karşılaştım ona. Yeni bir adam değildi ama bana gerçek sevgiyi öğretti. İsmiydi Emre. Emre, geçmişin gölgelerinden kurtulmuş, hayatı olduğu gibi kabul eden biriydi. Ona açıldım. Korkularımı, acılarımı, umutlarımı paylaştım. O da bana kendi hikayesini anlattı. İki yalnız insan gibi birbirimize destek olduk. Ama bu sefer farklıydı. Bu sefer sevgimiz kırılgan değil, güçlendiriciydi. Günler geçtikçe ben daha da güçlendim. Kendime olan inancım arttı. Kendimi sevmeyi, korumayı öğrendim. Artık geçmişin gölgeleri değil, geleceğin ışığı yolumu aydınlatıyordu. Hayat bazen bize en ağır darbeleri vurur. Ama önemli olan, o darbelerden sonra ayağa kalkabilmektir. Kendini affedebilmek, yeniden başlamaktır. Sen de böyle bir yeniden doğuş yaşadın mı? Ya da yaşamak istiyor musun? Yorumlara yaz, senin hikayeni de duymak istiyorum. Ve unutma, hayat seni nereye götürürse götürsün, sen daima güçlüsün. Geçmişin karanlık sırlarıyla mücadele ederken, hayatımda yeni bir sayfa açılmıştı. Ama biliyordum ki, bu hikaye henüz bitmemişti. Bir gece kapımın önünde beliren gölgeyi gördüm. Sessizce evin içine girdi. Tanıdık ama aynı zamanda yabancıydı. Bu kişi, Naciye Hanım'ın ardından yeni bir kurtarıcıydı. Görevini tamamlamış, başka bir yuvaya yol almak üzereydi. Ama işaret ettiğim o evde yeni bir drama başlamak üzereydi. Onun varlığı yeni bir savaşın habercisiydi. Ama kim olduğunu bilmiyordum. Ve onunla karşılaşmak için sabırsızlanıyordum. Bu kişi kimdi? Yeni evde hangi sırları açığa çıkaracaktı? Hangi hayatlar değişecekti? Sadece şunu biliyorum. Her kurtarıcı bir adım atar, bir hayatı değiştirir. Ve bu defa yeni bir başlangıcın eşiğindeyiz. Sence bu yeni misyon ne olabilir? Yorumlarda tahminlerini bekliyorum. Belki senin hikayen de bir sonraki olur. Unutma, hayat hiç bitmeyen bir dizi gibi. Ve her bölümde yeni bir gizem, yeni bir meydan okuma var. Bu hikaye umarım kalbine dokunmuştur. Sen olsaydın, bu durumda ne yapardın? Yorumlarda bana anlat, çok merak ediyorum. Eğer bu videoyu beğendiysen, lütfen beğen butonuna tıkla ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü daha fazla böyle etkileyici hikaye seninle buluşacak. Ayrıca şu anda ekranda çıkan diğer videomuzda tam senlik olabilir. Bir göz atmayı ihmal etme, belki orada da kendinden bir parça bulacaksın. Hikayemizin sonu burada değil. Hayat devam ediyor ve yeni sırlar seni bekliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, hoşça kal.